Uzmanlar isimlerin karakter üzerinde de önemli etkisi olduğunu ileri sürüyor. Peki Samsunlular isimlerin anlamlarını biliyorlar mı? Karakterlerine yansıdığını düşünüyorlar mı? Adınız nedir?
Gamze Elçin.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Evet. Gamze süzgün bakış veya işte doku eksikliği. Elçin de bir tutam bir demet. Öz Türkçe.
Peki karakterinizi yansıttığını düşünüyor musunuz adınızın?
Hayır.
Düşünmüyorum. <laughs> Nedir?
Seher.
Peki adınızın anlamını biliyor musunuz?
Evet. Sabah vakti tan ağırtısı. Hiç düşünmedim. Bilmiyorum. Sanırım yansıtmıyor.
Adınız nedir?
Mine.
Peki adınızın anlamını biliyor musunuz?
Biliyorum. Ee, hem dişin üzerindeki parlak tabaka aynı zamanda da değerli taş maden anlamına geliyor. Böyle. <laughs> Ya çok karakteristik bir anlamı olmadığı için düşünmüyorum yani.
Adınız nedir?
Suzan.
Peki isminizin anlamını biliyor musunuz?
Biliyorum. Ateş.
Peki karakterinizi yansıttığını düşünüyor musunuz?
Bazı anlar. Her zaman değil. Sakin de olabiliyorum.
Nedir?
Tayyip.
İsminizin anlamını biliyor musunuz?
Evet, temiz demek. Arapçada temiz demek. İsmim Tayyip Abdullah. Allah'ın temiz kulu civarında bir anlama geliyor. Ee, karakterimi yansıttığını düşünüyorum. Ee, temizimdir. Yalnız biraz dağınıklık var. O konuda biraz sıkıntı var. Ee, Allah'ın kulu olmaya gelince İlahiyat Fakültesinde okuyorum. <laughs> Herhalde onda da biraz başarılıyız.
Filiz.
Peki isminizin anlamını biliyor musunuz?
Bir çiçek ismi ya da sürgünü yani. Aa, biraz karışık ama yani bilmiyorum. Yani çiçek şimdi çok daha narin, daha ince. Karakterimde ya çabuk kırılırım ayrı bir olay ama bilmiyorum.
Adınız nedir?
Deniz. Evet, derya demek. Kesinlikle yansıtıyor. Yansıtıyor yani ya. Hani deniz gibiyim. Hırçın. <laughs>
Dilek.
Peki adınızın anlamını biliyor musunuz?
Biliyorum. İstek, Murat, Emel, Arzu.
Peki karakterinizi yansıttığını düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
Zeynep, e, suyun güzelliği demek.
Peki karakterinizi yansıttığını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle. Yani daha çok burcumla özdeşleştiriyorum ama yani e, öncü, inatçı, e, ya aklına koyduğunu yapan.
Nedir?
Beyza.
Adınızın anlamını biliyor musunuz?
Hı? Ya beyaz anlamda, Arapça kökenli beyaz, temiz anlamında.
Peki karakterinize yansıdığını düşünüyor musunuz?
Hı, düşünüyorum.
Sizin adınız nedir?
Zeynep. Biliyorum, Peygamber Efendimizin kızı. Tabii yani Hazreti Zeynep inatçıymış e, dini için. Ben de inatçıyım.
Olgun Demirel. Yani çok baktım ama olgunlaşmış insan yazıyor sözlükte. <laughs> Tam da bilmiyorum yani. Olgun insan demektir yani. Biraz. Fazla değil ama biraz evet yansıtıyorum.